Dil, hem bireysel hem de toplumsal yönü olan bir sistem. Bu sistemde insanoğlu önce sözlü dili edinir. Eğitimle birlikte yazılı dili öğrenir. Bu aşamadan sonra sözlü ve yazılı dili farklı amaçlarla sürekli olarak kullanır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar kompozisyon, plan, konu, başlık, ana düşünce, yardımcı düşünce, paragraf ve paragrafta anlatım biçimleridir. Bu programı izledikten sonra kompozisyon nedir, paragraf nedir, paragrafta düşünceyi geliştirme yolları ya da paragrafta anlatım biçimleri nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Bugüne gelinceye kadar öğrenim hayatınız boyunca pek çok kez kompozisyon yazmışsınızdır. Derslerdeki yazma çalışmasıyla dar bir tanıma sığdırmaya çalışırız kompozisyonu. Aslında sözcük anlamı olarak farklı parçaların bir araya getirilmesiyle oluşturulan bütünü ifade eder. Dilimize Fransızcadan geçen kompozisyon sözünün kökeni ise Latince'ye dayanır. Dar anlamdaysa öğrencilere duygu ve düşüncelerini etkili ve düzgün bir biçimde anlatmaları için yaptırılan yazılı veya sözlü çalışma karşılığındadır. Geniş anlamda kompozisyon, hayatın her anında ve alanında kullanılan her şeyin yapılışında uygulanan ana yöntemdir. Farklı parçaların bir araya getirilmesiyle bir bütün oluşturulmaz. Bir bütün oluşturmak için parçaların bir amaç gözetilerek bir düzen içinde bir araya getirilmesi gerekir. Bu düzen öğrencilere duygu ve düşüncelerini etkili ve düzgün bir biçimde anlatmaları için yaptırılan yazılı veya sözlü çalışma için de geçerlidir. Kompozisyonda düzen yazı alanının kullanımından başlayıp düşüncelerin, duyguların, açıklamaların, gözlemlerin, saptamaların, örneklerin sıralanışına kadar kendisini göstermelidir. Kompozisyon yazan kişinin de bazı temel niteliklere sahip olması gerekir. Bunlardan en önemlisi dil becerileridir. Dil becerisini geliştiren en önemli etkinlik ise okumaktır. Okuma etkinliği sözlükte birer madde olan sözcüklerin okunan metinlerle canlanmasını, bağlam içerisinde kazandığı anlamın kavranmasını sağlar. Kişi böylece etkin anlatım araçlarını edinir. Başarılı örnekler okundukça başarılı anlatımı sağlayan unsurlar belirginleşir. Kompozisyonun iki türü vardır. Bunlar yazılı ve sözlü kompozisyondur. Sözlü kompozisyonun değişebilirliğine, esnekliğine karşın yazılı kompozisyon daha değişmez ve durağandır.
Yazı, insanlık tarihinin en büyük, en önemli buluşudur. Sözlü olarak anlatılan düşünceler, duygular yazıya aktarıldığında kalıcılaşır. Peki yazılı kompozisyonda bütünlük, güzellik, etki bırakma ve doğruluk vazgeçilmez kavramlarsa böyle bir yazı nasıl yazılabilir? Başka bir söyleyişle kompozisyon yazmada izlenecek adımlar nelerdir? Kompozisyon yazmada izlenecek adımlardan ilki konunun seçilmesidir. Konuşmada, yazıda, eserde ele alınan düşünce, olay veya durum konu olarak adlandırılır. Kompozisyonda üzerine yazı yazılan her şey konudur. Bir özdeyiş, bir atasözü, bir deyim, birkaç dize, bir olay hatta bir sözcük konuyu oluşturabilir. Olgular, veriler, sorunlar da kompozisyonun konusunu oluşturabilir. Örneğin trafik kazalarının ülke ekonomisine zararları, bilinçsizce televizyon izlemenin çocukların yetişmesindeki olumsuz etkileri gibi hemen her konu kompozisyonun konusu olabilir. Kompozisyon yazmada ikinci adım konunun sınırlandırılmasıdır. Kompozisyonda başarılı olabilmek için konuyla ilgili üzerinde durulacak noktaları önceden belirlemek gerekir. Örneğin sağlık konusunda bir kompozisyon yazmak, sona ulaşılmayacak bir işe girişmektir. Bu kadar geniş bir konu, başarısız bir kompozisyonun yazılmasına yol açar. Sağlıklı yaşamanın koşulları, sağlığı korumanın yolları gibi daha dar kapsamlı konular, başarılı kompozisyon yazmanın adımlarından biridir. Konunun belirlenmesinden sonra yazının ana düşüncesi ve bu düşünceyi destekleyecek yardımcı düşünceler belirlenmelidir. Konu ortak olduğu halde ana ve yardımcı düşünceler bireyseldir. Ana düşünce tekken yardımcı düşünce birden çoktur. Yardımcı düşünce yazarın iletmek istediği temel düşünceyi destekleyen yan düşüncelerdir. Ana düşünce ve yardımcı düşüncelerin belirlenmesi aşaması adeta bir beyin fırtınasıdır. Bu aşamada ana konuyla ilgili düşünce ve duygular listelenip düzenlenebilir. Fransızcadan alıntı olan plan, bir işin, bir eserin gerçekleştirilmesi için uyulması tasarlanan düzen anlamındadır. Kompozisyonda plan, konunun nasıl ve ne ölçüde işleneceğinin, görüşlerin, düşüncelerin hangi sırayla ele alınacağının adımlarıdır. Plan, yazacaklarımızı belirlememize, önem derecesine göre sıralamamıza yardımcı olur. Anlatım biçimine göre kompozisyon yazmada üç tür plan uygulanabilir. Bunlar olaya dayalı, düşünceye dayalı ve duyguya dayalı plandır. Bir veya birkaç olayı konu edinen yazılı anlatım türlerinde olaya dayalı plan uygulanır. Sanatsal yazıların yanı sıra anı, gezi, günlük gibi düşünce yazılarında uygulanan bu plan herhangi bir soruna veya olguya değinirken de kullanılabilir. Öykü, roman, tiyatro eseri gibi türlerde olaya dayalı plan kullanılır. Bakış açısının egemen olduğu, düşüncelerin işlendiği, kavramların ve sorunların tartışıldığı yazılarda düşünceye dayalı plan uygulanır.
Bu tür planda bir sav, çeşitli düşüncelerle desteklenerek açıklanmaya çalışılır. Makale, konferans, araştırma gibi türlerde de bu tür plan uygulanır. Belirli nesne, olay veya bireylerin iç dünyamızda uyandırdığı izlenimlerin, heyecanların egemen olduğu, betimlemelerimizin yer aldığı yazılar duyguya dayalı planla yazılır. Planın bölümlerine gelince, planlanan bir yazı genel olarak giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Bu bölümler kompozisyonda başlıklarla ifade edilmez. Ancak uygulanan planla okuyucu konunun sunuluşundan tartışılmasına ve ana düşünceye ulaştırılmasına kadar adeta bir yolculuğa çıkarılır. Giriş, yazının başlangıç bölümüdür. Konunun ana hatlarıyla ele alındığı bu bölüm etkileyici ve ilgi çekici olmalıdır. Hasan Ali Yücel Okumak başlıklı denemesine şöyle başlar. Kültürü çok geniş, değerli bir dostum. Geçen gün bana diyordu ki, artık benim için yeryüzünde bir tek eğlence kaldı, okumak. Ne içkiden, ne danstan, ne toplanmalardan, hiçbir şeyden tatlı bir duygu alamıyorum. İnsanlardan kaçan yabani bir mahluk oldum. Bu duyuş belki bir sinir bozukluğundan geliyor. Yalnız doğru bir tarafı var ki, o da bu dostumun her tatlı duyguya karşı taş gibi donuk ve soğuk kaldığı halde okumaktan kendini alamamasıdır. Demek kültürlü bir insan için, düşünen, anlayan, öğrenmek isteyen bir kimse için her eğlence geçebiliyor, yalnız okumak kalıyor. Öyleyse okumak nedir? Nasıl bir iştir ki böyle sürekli ve kolay ölmeyen bir tadı var? Bu girişte Yücel, öyküleme yaparak yazıya giriş yolunu seçmiş. Yazıya bu şekilde başlamak okuyucunun ilgisini çekebilir. Gelişme, konunun türlü yönlerden açılıp genişlediği, zenginleşip olgunlaştığı bölümdür. Konuyu açık ve anlaşılır bir biçimde çeşitli yönleriyle ortaya koyacak yardımcı düşünceler bu bölümde verilir. Sonuç bölümü ise yazı boyunca geliştirilen düşüncelerin oldukça açık ve anlaşılır bir şekilde sonuca bağlandığı bölümdür. Hasan Ali Yücel, girişle ilgili bilgi verdiğimiz bölümde alıntıladığımız Okumak başlıklı yazısını şu sözlerle sonlandırır. Yalnızlıkta dost ve arkadaş yokluğunun yerini ancak kitap tutabilir. Bulabildiğiniz kitabı yazan, sizin bu tek başına kaldığınız anda konuşabileceğiniz tek arkadaş değil midir? Yazık okumaya alışmamış, onun tadını alamamış olanlara. Onlar ıssız bir alemde yapayalnız yaşayan mahkumlardır. Görüldüğü gibi düşünceye dayalı anlatımlarda bu bölüm ana düşüncenin ifade edildiği yerdir.
Yazının giriş, gelişme ve sonuç bölümleri paragraflardan oluşur. Her paragraf bir düşünce kümesi biçiminde kendi içinde bir bütünlük ifade eder. Paragrafın düzeni kompozisyon düzeninden farksızdır. Genellikle konu ilk cümlede, ana düşünce son cümlede, yardımcı düşünceler gelişme cümlelerinde bulunur. Yazının her paragrafı aynı tarzda yazılamaz. Paragrafta ele alınan düşünceyi desteklemede kullanılabilecek farklı anlatım türleri bulunur. Genellikle giriş bölümünde kullanılan tanımlama, anlatım türü, bir kavramın içeriğini eksiksiz olarak açıklamak şeklinde nitelenebilir. Örneklendirme tekniği ise genel olarak gelişme kısmında kullanılır. Örnekler vermek konuyu daha anlaşılır duruma getireceği gibi düşünceye açıklık ve somutluk kazandırır. Gelişme bölümünde yararlanılan bir diğer teknik olan karşılaştırma, olayların ve olguların benzer veya aykırı yanlarını incelemek için yapılan kıyaslamadır. Özellikle bilimsel yazılarda alıntılama olarak karşımıza çıkan tanıklama tekniği de gelişme bölümünde kullanılır. Tanıklama sayesinde anlatılan düşünceye somutluk kazandırılır. İleri sürdüğümüz düşünceleri bir takım verilerle kanıtlamamız gerektiğinde istatistiklere ve deney sonuçlarına yer veririz. Bu anlatım tekniğine de tanıtlama denmektedir.
Programa kompozisyonun tanımını yaparak başladık. Buna göre dar anlamda kompozisyon, öğrencilere duygu ve düşüncelerini etkili ve düzgün bir biçimde anlatmaları için yaptırılan yazılı veya sözlü çalışma olarak tanımlanıyordu. Kompozisyon türlerini belirtmemizin ardından yazılı anlatımla ilgili açıklamalarla programı sürdürdük. Paragrafın anlamı ve paragrafta kullanılan anlatım biçimleriyle ilgili açıklamalarla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi TÜRK DİLİ iki ders kitabının birinci ünitesinde yer almaktadır.